Mutluluk anlık olabilir, huzur kalıcıdır. Huzur, insanın vicdanının rahat olması, elinden geleni yapmış olduğuna inanarak bir süreci ilerletmesi, yaşaması ve kendisinin hangi duygu durumunda olacağına bakmadan, kendisine bunun ne gibi bedeller ödeteceğine bakmadan doğru olan tarafa yürümek, doğru olan tarafı tutup bırakmamak, o yolda da dosdoğru olmak. O yolda yokluk olabilir. Çok mutsuz gibi görünebilirim ama içim o kadar rahattır ki. O yolda yürümek bana yeter. Yolda olmak bana yeter. Benim huzurum Allah'ın benden istediği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında örneklediği ve bizim de yaşamamızı istediği insana bakışın, hayata bakışın, ilişkilere yüklediğimiz anlamın ve tercihlerimizin onlar gibi olması halinde yaşayacağımız dinginliktir. Hu, e, sakin, dingin, ferah, böyle e, çarşaf gibi deniz olur ya, bakınca böyle huzur duyarsınız. Evet. İşte öyle bir duygu durumu.